Bugün insanlara Kürtçe sorular soracağız. İzmir'deyiz. Bakalım biliyorlar mı? Ne cevap verecekler?
Bugün Gavur İzmir'deyiz arkadaşlar.
Gavur İzmir deme şimdi.
Gavur İzmir. Herkes gavur diyor ya. İzmir kadar güzel yer var mı? Evet arkadaşlar, şaka bir yana bugün insanlara Kürtçe soru soracağız. Bakalım ne kadar insan Kürtçe biliyor. Naveteçi.
Kuraya kurmancım. Tudu
Abi biz video çekiyorum.
Video çekiyorum. Kuraya aşağı çıkıyor mi?
Abi bir şey diyeyim mi? Şu an abi beni trollüyor burada. Ben o kadar bilmiyorum abi.
Bilmiyorsan o zaman burada kırmızı halı var. Oradan öyle dost doğru gideceksin. Saçını tarayacaksın, kendine iş arayacaksın. Sene 1945. Dinliyor musun beni?
Evet abi.
Siz dünyada yoktunuz. Ben vardım.
Evet abi.
İsmi ne?
İlyas abi ismi.
Benim ismim Rıfkı.
Rıfkı abi, çok memnun oldum Rıfkı.
Yaşar ismim be Rıfkı Dümen be. Çek güzel çek.
<laughs> abi Sen ne yapıyorsun?
Çek güzel.
2-0 oldu.
Ben Galatasaraylıyım, 5 olur be. 5 olur. Hangi takım tutuyorsun? He?
Galatasaray.
İyi.
Türkiye. Şu an Fener'i tuttuğumu söyleyemem abi, bir tane daha atar bana.
Çok kızarım. Çok kızarım.
Yok abi, Ne Fener ya? Bırak boş ver ya.
Bir yudum çekeyim mi?
Niye?
Çek abi, çek çek. Mugoçu, tegoçu.
Mugo naveteçi tigo.
Mugo naomi Yaşar Azı, va Brahim'ine. Brahim'ine.
Çok strese girdim, ben gidiyorum.
Vallahi git yani, iyi olmaz yani çünkü burada çok değişik bir ortam var yani.
Abi anladım, kola şişesini ayran katmandan belli.
Memleketimi de bayramını severim ama müptezelleri hiç sevmem. Ne Kürt bayrağı.
Naveteçiye.
Aynen.
Naveteçiye.
Naveteçiye.
Biliyor musun anlamı?
I don't understand.
Aa, no Turkish.
Var da Naveçita ne yani?
Kürtçe ve ismi ne demek?
He, ismim Ahmet. Bilmek isterdim yani, neden olmasın.
Naveteçiye. Navete çiye.
Ne demek?
Siz biliyor musunuz Naveteçiye ne demek?
Ya biliyordum ya, hiç yabancı değil. Nasılsın
Yabancı değil ya, çok yakın bir yerde konuşulan bir şey.
İçimizdeler ya. Evet biliyorum, Nevatçi. Neydi, başım mı? Bir şeydi ya.
Yaklaştın abi.
Değil mi?
Naveteçiye çavani başı.
Adın ne, ne yapıyorsun, iyi misin?
Naveteçiye çavani başı.
Neyce bu? Neyce bu? Şey.
Bir dakika, tahmin ediyor.
İyi misinli bir şey. Neyce bu?
Kürtçe.
Kürtçe. Hiçbir fikrim yok. Söylüyordu bunu.
Gel gel. Ablacığım naveteçiye çavani başı.
Merhaba.
Abla komik bir şey demedim ya.
Neyse.
Ne demek biliyor musunuz? Naveteçiye çavani başı. Bunlar ayrı böyle iki cümle.
Ben de öylesine dedim
ama yani çektin bizi. Bizi çektin artık buraya.
Nasılsın?
Bildi, teşekkür ederim. Memleket neresi?
İzmir.
Ya İzmirli bir insan Kürtçe bilmesi çok güzel bir şey. Buranın adaletini, eşitliğini gösterir. Teşekkür ederim katıldığınız için.
Şey değil.
Ben
Navataçiye. Navataçiye acaba Yunanca mı?
Değil değil, Yunanca değil.
Yahut da?
Niçin sordun?
Navataçiye.
Ha şimdi bilmediğin bir şeyle beni sorguya çekiyorsun. Sen biliyorsan bana söyle, ben de öğrenmiş olayım bu yaşta.
Ha, evet.
Öğrenmenin yaşı yok.
Evet.
Değil mi?
Hangi dil olduğunu söyle.
Bilmiyorum.
Çince belki.
Kürtçe. Kürtçe din.
Kürtçe, Kürtçe tabii.
Kürtçe mi? Vara vara biliyoruz Kürtçe. Vara gara gara.
Olduğunu söyle.
Ha, evet söyle bakalım.
Nöbetçiye adın ne demek?
Ah, ah zor. Çok teşekkür ederim.
Çok zor.
Evet.
Navete Çiye.
Sadiye.
Ha bildi. Ben de diyorum Sadiye ne demek? İsmin değil mi?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol. Soru bu. Bu kadar. Navete Çiye Çavani Başı.
Kürtçe bir küfür sanıyorum.
Küfür.
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Navete Çiye Çavani Başı. Küfür değil bu ya.
Ne o zaman?
İsmin ne? Nasılsın? İyi misin? YouTube'da 3 Maraz kanalına abone olabilirsin. Maraz.
3 Maraz.
Evet.
Takip edin.
Navete Çiye Çavani Başı.
Başım sağ ol. Navem Leyla'yı.
Teşekkür ederim ablacığım. Kürt galiba abla.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim. Ondan bu kadar kolay bildi. Yoksa millet adını bilmiyor yani. Navete Çiye.
I don't know.
Navete Çiye.
Navete Çiya. Kürtçe.
Evet. Ne demek?
<laughs> Kürtçe. Navete Çiya. Adın ne? Esra.
Kopya kopya veriyor ama. Bir tane daha soracağım. Çavani Başı.
Çayabaşı.
Tamam, bunu herkes biliyor herhalde. Navete Çiye.
Kürtçe söylüyorsun.
Evet, Kürtçe bir şey.
Nasılsın demek?
Hayır.
Yok.
Değil mi?
Ne öteciye Kürtçe. Ben Kürt değilim ama Doğu çocuğuyum.
Tamam. Evet.
Ne ömeciyen? Söyle bakayım ne diyeceğim?
Çavani Başı.
Hudeş terezime.
Tamam abi biliyor. Biz sadece insanlar biliyor mu bilmiyor mu onu soruyoruz.
Bilmesi lazım.
Neden bilmesi lazım?
Neden mi? Ortak yanlarımız çok. Konuşup anlaşması gerekir.
Kürdüz abi, bitmiştir.
Bilmesi lazım, evet.
Kürt olmak değil önemli olan.
Oğlum, Ben Ardahanlıyım. Kürt olmak önemli değil yavrum. Nasıl Türkçeyi öğrenmişse yanlış nerede? Ben de Ardahanlıyım. Kürtçeyi konuşmam lazım. O insanla kardeşim. 5000 yıllık bir kardeşliğimiz var. Mezopotamya'dan bir aniye. Ya bir taraf Şettülü Arap, bir taraf Mezopotamya. Arap tarafına Şettülü Arap diyorlar, bize de Mezopotamya. O kültüre biz Alparslan'dan bir yanı geldiğimizde geçmişte dedelerimiz konuşmuş. Cumhuriyet döneminde bu konuşmalar biraz daha azalmış. Nesiller asimilasyon olmuş. Niye bilmeyeyim ki, ben Yunancayı da bilmem lazım. Ermeniceyi de bilmem lazım. Çünkü hemen arkamda benim için ne düşünüyor bilmem lazım. Bir milleti iyi tanıman için dilini bilmek gerekir. Dilini bilmedin mi kendinden faydalanamıyorsun. E ben kardeşimden niye faydalanmıyorum ki?
Doğru söylüyorsun.
Kürt, Türk bunlar hikaye oğlum. Türkiye Cumhuriyeti içerisinde ta Bilge Kağan'dan beri bir birliktelik vardır. Bu toprakların asıl yerlisi de onlar. Bilmek de gerekiyor. Ben Ardahanlıyım, Kürt değilim bak. Oğuz boyum ama konuşurum. Konuşmak da zorundayım.
Abi, Çok teşekkür ederim katıldığın için abi. İsim ne abi?
Cihangir.
Navete Çiye.
Naviteçiye nasılsın, iyi misin? Değil miydi? Ha, adın ne, adın ne?
Çavani Başı.
Nasılsın, iyi misin?
Navete Çiye.
Yabancı değil bu.
Yabancı değil değil.
Navatiç.
Aynı topraklarda yaşadığımız insanların bir dili.
Navateçiya.
Evet.
İpucu biraz.
Kürtçe.
Kürtçe. Nasılsın?
Çavani başı nasılsın demek. Navete çiye başka.
İyi.
Çok kolay bir soru. Çok kolay. Hayır.
Çıkarsak.
Kürtler bizimle Türkçe konuşuyorlar ki biz de bilemedik yani o neyce.
Türkçe bilmeyen çok Kürt var ya.
Biz onlarla diyalog kurmadık daha.
Tamam. İsmin ne demek? Navete çiye.
Navateçiya. Hacer. Evet.
Evet. Teşekkür ederim katıldığınız için. Sağ olun. Navete çiye.
Kürtçe nasılsın demek değil mi?
Çok yaklaştın.
Adın ne demek mi?
Vallahi bil. Çiye.
İsmimi soruyor. İsmi nedir diyorsun?
Abi bilmedin. Kürtçe cevap vermen lazım.
Navi Çi, Navi Murat.
Çavani başı.
Elhamdülillah baş.
Tur alayım, tokat turu alayım ama Diyarbakır'a bir gittim.
Bilmiyorum. Tamam bir dakika. Navete çiye.
Adın ne mi?
Tamam biliyor. Ez de hezdikim. Hadi bunu bil. Hadi bunu bil.
Seni seviyorum.
Vallahi bildi. <laughs> Lan ne yapıyorsun sen? Vallahi bildi. Ya Çavani başı.
Nasılsın, iyi misin?
Ama abla sen Kürtsün ya. <laughs> Belki hayatınızda duyabileceğiniz en basit soru. Yemin ediyorum. Navete çiye.
Ah buyur.
Çavani başı.
Yani Kürtçe galiba.
Aynen onu bildin. Tamam birinci cepte.
Yok bilmiyorum.
Navete çiye ismin ne demek?
Ömer.
Çavani başı.
Kaç yaşındasın galiba?
Hayır. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Son soru var. Bunu bil abi. Sana benden... Şimdi para vermeyeyim bilir bir de var ya. Ez de... Yok yok. Ez de hezdikim.
Hanım.
Kim dedi onu?
Ya. Ne de? <laughs> Duymadım ama ya. Allah var şimdi. Bilmiyorum.
Abi işte bilseydin 100 lira kazanacaktın ya.
Canım.
Neyse abi. Bize zaten para vermeyecek. Navete çiye.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Siz var mı bilen?
Mutlu yaşa.
Yok hayır. Kürtçe değil mi o? Kürtçe evet. Birinciyi doğru bildin. Navete çiye.
Kürtçe mi desen acıktım derim de.
<laughs> Abla sen çok acıkıyorsun galiba. Tamam değiştireyim.
Yok,
Çavani başı. O da yok.
Yok. Yok hayır ben sadece kulak o sorulardan hepsinden sınıf dil olarak Kürtçe mi demek istedim.
Tamam. Biz de bu farkındalığı göstermek için böyle bir şey hazırladık. Navete Çiye ismi ne demek? Çavani başı. Nasılsın, iyi misin? Ez de hezdikim. Seni çok seviyorum.
Hemen şey Kürtçe olduğunu anlardık. O çünkü böyle kulağıma yabancı ama ötekisi böyle Japon.
Ama yakın geldi değil mi? Yakın geldi.
Evet evet yakın geldi. <laughs>
Navete Çiye.
En basit soru.
Bir kişi sizle tanıştığında ilk ne sorar?
İlk ne sorar? Adın ne der herhalde?
Navete Çiye.
Adın ne demek?
Kürtçe bir soru. Öyle bir farkındalık yaratmak için soruyoruz.
Tabii ki de her dilin kendine özgü bir çıkış yeri ve insana özgü bir şeyi vardır. Ülkemizde ne yazık ki Kürtçenin batıda genelde tabii böyle. Batıda genel olarak bir kötü algı var ama hani ülkemizde Türkçe nasıl konuşuluyorsa İngilizce de aynı şekilde görülüyor. Biri Fransızca konuştuğunda "Aa, çok medeni" derler. Ama Kürtçe de konuşulabilir, İspanyolca da, İngilizce de her türlü konuşulabilir yani.
Allah gençler bizi dövecek gibi geliyor.
Yok abi, ne çekiyoruz?
<laughs> Video.
Ne soruyorsunuz abi?
Tamam gel gel. Gel toplu soracağım. Bir kişi biri bilecek mi acaba? Artist öyle artist artist yavaşlar.
Ben bilirim abi kesin.
Tamam. Navete çiğ.
Başmış şavay.
Navete çiğ.
Bunu bilmiyorum birader be.
Abi Kürtçe adın ne demek?
Evet.
Biliyor muydun?
Öğrenmiş olduk.